Arya pasta yapıyor.
Evet, neyli pasta yapıyorsun Arya'cığım?
Çilekli.
Başka?
Turata yeri.
Peki kimin için bu pastalar acaba?
Atla gittim.
Atlar için.
Evet.
Bir de ne seviyordu atlar?
Şeker.
Başka?
Havuç.
Evet.
Burada değil.
Brokoli. <laughs> Peki sen seviyor musun brokoliyi?
Hayır.
Neden?
İşte.
Ama sen seviyordun brokoliyi anneciğim.
Hayır.
Artık sevmiyor musun? Acaba bacakların niye öyle Arya'cığım?
İşte çünkü kanadı.
Niye kanadı?
İşte bilmiyorum. Bitti.
Hayır, bitmedi.